Araştırma yapılmış. Bu araştırmada diyor ki kişiler arası iletişimde sevgi ve muhabbetin artırımında neler yapılabilir? E, üç tane çok ilginç e, şey tespit edilmiş. Yani iki kişi arasında muhabbetin artırılması için ne yapılabilir? Veya da işte toplumda halklar, tabakalar arasında muhabbetin artırılması için neler yapılabilir? Bakılmış ki hediyeleşmek, selamlaşmak ve yardımlaşmak. Bu üç unsur e, insanlar arası iletişimin hem artırılması hem toplumdaki tabiri caizse e, o güvenin tesisi, hem e, sağlıklı mutlu bir toplumun oluşması için bu üç unsur e, tespit edilmiş. Mesela benim dikkatimi çeken gerçekten de yani zengin bir aile düşün, fakir bir aile komşusudur. O fakir aile eğer zengin aile ona hiçbir şekilde selam vermiyorsa, ihtiyaçlarını karşılamıyorsa, hiç oralı olmuyorsa mesela ona, o fakir ailenin o zengin aileyi sevebilmesini biz bekleyebilir miyiz? Bekleyemeyiz değil mi? Yani her ne kadar da şey olsa hani şeytandır, insan nefsidir. Hep kıyas eder değil mi? Niye bana sahip çıkmıyor diye. Yani yardımlaşmanın toplum içerisinde gerçekten böyle bir birleştirici, böyle tabiri caizse muhabbeti ve sevgiyi artırıcı bir özelliği var.